Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni videoda hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber Casehug'tayım. Görmüş olduğunuz gibi yüksek bir bakiyemiz yok. Sadece on dolarımız var ama burada bugün olayımız buradaki bakiye değil arkadaşlar. Bugün burada olayımız bedavadan bir şeyler yapabilmek. Bedavadan şimdi diyeceksiniz ki nasıl? Kanka sitenin gizli özelliği diyebileceğim her seviyede ödül verdiği, kasa verdiği, item verdiği bir sistemi var arkadaşlar bu sitenin ve sadece burada görmüş olduğunuz mor butona bastığınız zaman bu sayfayı görebiliyorsunuz ve birçok kişi bilmiyor. İnanın bana çok fazla bilmeyen insan var. Dedim kanka ben de uzun süredir almıyorum, hem de böyle bir içerik yapayım. Buradan ödüllerimi alayım, oradan bir yürüyelim bakalım gidelim. Ama ve lakin bunlara geçmeden önce eğer sizler de burada benim gibi kasacıp takılmak isterseniz öncelikle açıklama kısmı bulunan ilk linke bir tıklayıp gelmeyi unutmuyorsunuz. Ardından sağ üstteki yeşil butona tıklayıp burada deposit yapabileceğiniz bütün ödeme yöntemlerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Kartından C S skinlerine, PayPal'ına, ne arıyorsan kanka, kriptosuna, dediğim gibi C S skinleri falan fark etmiyor. Hepsinde de yüzde on ekstra veren bir kodumuz var arkadaşlar. Bu yöntemlerde deposit atarken X M kodunu kullanmayı unutmayın kardeşim. bin dolarlık bıçağın var, atıyorsun bin yüz oluyor kanka. yüz dolarlık itemin vardır, yüz on oluyor, on attın on bir oluyor falan fişman, haberiniz olsun arkadaşlar. O yüzden bu kodu kullanmayı unutmayın kardeşim. Şimdi geldik zurnanın zort dediği yere arkadaşlar. Buradan tıkladığınız zaman ne oluyor kardeşim? Sitede geldin, bayağı bir kasa açtın. Mesela level diyelim elliye geldin kanka. Level elli de bu site ne veriyor biliyor musun? sekiz dolar veriyor. Baktığında az gibi görünebilir. Ama level elliye gelmek zor mu? Yani kısmen zor olabilir. Kolay değil. Burada zaten X P'leri görüyorsunuz, ne kadar X P kasmanız gerektiğini vesaire. Zor aslında, kolay değil ama belli bir noktaya geldiyseniz, sitede sürekli kasa açıyorsanız ve seksen falan olduysan ve burayı bilmiyorsan inanılmaz ödüller var kanka. Toplu alabiliyorsun bir de, öyle düşün. Mesela ben şu an bunları almamıştım arkadaşlar. doksan dokuzdan itibaren almamışım yüz beşe kadar ve her biri neredeyse bin dolar. Mesela şu an doksan sekiz alacağım, yedi yüz elli. Tık, itemimi verdi kanka. Bunu satacağız ve buradan devam edeceğiz arkadaşlar. yedi yüz elliden sitenin verdiği bu ekstra özellikten aldığımız itemle bir yerlere gitmeye çalışacağız kardeşim. Şimdi ben bunu böyle batırmak istemiyorum arkadaşlar açıkçası. X falan alsam benim için kafidir. Zorlamış bile olurum aslında. Normalde alır giderim ama dediğim gibi madem içerik yapıyoruz zorlayacağız kardeşim. Şöyle bir battle açacağım arkadaşlar. Bunlar yeni kasalar biliyorsunuz. Genel itibariyle de yüzde otuz civarında kasalar. Üsttekiler için konuşuyorum. Bu çok öyle değil. Bunlar öyle ama ben buradan işe alabileceğime inanıyorum. Bu battle'ı bence bize bu şekilde lose'lattırmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. üç nugget hatta direkt all-in yapalım, tamam mı? Team battle değil. Ben kendimin iyi çekebileceğini düşünüyorum. Yanımdaki arkadaşı tahmin edemiyorum gelecek botu. O yüzden bir ve bir bu mantıklı gibi geldi bana kanka o yüzden. Hadi bakalım. Karşımıza bot tak. Umarım alırız kanka. Aldığımız Fire Serpent'ı all-in attık. Umarım güzel bir şeyler alırız kanka. Bugün katlarsam güzel bir şeyler çekmek istiyorum. Fire Serpent var mıydı? Bende vardı ya. Minimal Wear'ı var ama Minimal Wear'ını da sevmiyorum kanka. F T'sini düşüreceğim aslında, onu bir downgrade edip bir şeyi bir upgrade'lememiz lazım. Dur bakalım, buradan güzel bir şeyler çıkarsa bir Ruby bıçak bıçak bir şey yapabiliriz arkadaşlar derken yüz yirmilik kasadan adam iki yüz altmışı koydu. O birazcık problem olabilir derken yani okey gibi şu an bir tık gerideyiz. yüz dolar gerideyiz. Oo çok pahalı kanka. Son kasa döndürür mü? Döndürür mü? Döndürsün. Döndürsün. Döndürmez ki o eldiven. Bunu satayım ya. Kötü de peylemedi. iki x peyledi neredeyse kanka. Alsak güzeldi. Ne vardı mesela? Mükemmel olmaz mıydı? Olurdu ama iki yüz kırklık B D Monster'a gitti. Bu A K Hep karşımdaki adamlara geliyor beyler. Hiç beni mutlu ettiğini görmedim. Bir ödülü daha alacağım. İlk yedi yüz elliyi çöpe attık. İkinci yedi yüz elliyi aldık baba, tamam mı? Ya bana illa Martingale yaptıracaksın kardeşim ya. Vallahi uğraştırdığın şeye bakar mısın? Ver buna gıttan ver ya. Ver kanka. beş tane yine ver. üç kişilik açıyorum hatta. Gel a**ına koyayım. Gel, tehdit var koyayım. İnternetten tehdit savurmayacağım savurmayacağım dedim. Kontkara döndürdünüz beni. Haydi oğlum site, artık bir şeyler vermen lazım bana. Ananı satayım, o ney? dört beş K vardır ha. Rahat vardır. Bu ney? Kötü. Gerideyiz. Hadi baba. yüz yirmilik kasa. Maximum Dragonlar. Tabi öyle bir şey çıkmayacağını sen de ben de biliyoruz ama en azından şu bedeli alalım ya. Hadi oğlum. Ver artık. Ya verme şu betiye. Verme. Beti çekme artık. Bak çok az bir fark var. iki yüzü koy şuraya. Allah belanı versin. Son kasa. Son kasa. Son kasa. Ananı s**eyim, son kasa gibi. Abi. Tamam. iki tane ödülü kullanıyorum. Allah'ım Allah'ım, yaptığımız şeylere bak ya. bin yedi yüz. Ben bu yeni kasalara daha girmem beyler. Ben bu kasalara daha gelmem. Giderim abi. yüzde on, yüzde yirmi kasaları zorlarım. Snake bunlardan biri midir? Snake kesinlikle bunlardan biridir beyler. Full Doppler kasası. Hiçbir şey çekemedik şu ana kadar. Şöyle içeriğini göstereyim. yüz on iki veriyoruz. Bu kasadan zaten inanılmaz şeyler çıkartıp çekmiştik biliyorsunuz. O videoyu izlemeyenler gittim izlesin kanka. Sağ üstte falan koymuşumdur. Ben bunu denerim abi. Ben bunu denerim. Gel buraya Snake. Abi sen şimdi bize güzel bir şey veriyorsun. on tane bundan koyuyorum, tamam mı? Sen güzel bir şey vereceksin. Snake yazdım yine ya. Snake değil. En sonunda Flip koyacağım arkadaşlar. Ben burada bu kasayı da çok seviyorum. O yüzden böyle bir battle. Yine üç kişi herkes tek abi. Toplamda ne oldu? iki kere sekiz yüz aldık. En sonunda da bir iki kere sekiz yüz aldık. Toplamda üç bin iki yüz dolar mı oluyor? Öyle bir şey oluyor arkadaşlar. Bugün üç bin dolarımız çöpe gitmiş olacak. Bunu da lose'larsak yani gitmesin. Gitmesin, alalım artık. Artık bir şey vermen lazım site. Şu Snake'ten bir tane bir bin min en azından. En azından hani bir tane bize versen, bir de şunlara üç yüz dört yüz versen, tamam mı? Flip'ten de böyle dümenden birkaç tane flip çıksa mükemmel olur. Şu ana kadar dediğimiz senaryonun hiçbiri gerçekleşebilmiş değil. Ortaya bir tamam, o üç yüz istediğimiz adamlara geldi. Şimdi bize binlik istediğimiz bıçak gelebilir mi? Erken kelebek beyti yedik. on dört Snake kanka artık hadi be. Hadi be. Bir royal. Bir royal. Bir tane bak, bir tane royal. Abi hayır ya. Herkes çekti ya. En geride biziz. Am koyayım böyle işin ya. Kim çekti abi? İnanılmaz. Adam iki bin oldu beyler. Adam söktü götürüyor şu an. Adam söktü götürüyor kanka. Daha ne diyeyim bilmiyorum. Oğlum ne şanssız bir video ya. Flip'ten iki binlik farkın dönmesi kolay değil. bir altı yüz. iki binde değil. Şimdi iki bin oldu mesela. <laughs> Kanka niye bu kadar şanssızım bugün? Allah'ım ya Rabbim. bin iki yüz doz oldu. Ananı sikeyim ya. Abi aynen aynen. Aynen neler yapıyor piçler. Verdiği itemi. Kanka daşşak mı geçiyorum ben de ya? Şeytan diye hepsini al. Parça parça bat. Oğlum üç bin gitti zaten a**ına koyayım. Daha ne gidecek, ver ya. Ver hepsini ver. Şu animasyonu da bir görelim bakalım a**ına koyayım. Oh, şimdi bunu da ne güzel batarız şimdi var ya kanka. Tadından yenmez şimdi. Sat a**ına koyayım hepsini, gel. Gel abi, madem öyleyse. Öyleyse böyle kardeşim. Öyleyse böyle. Bu kasa bana bir şey verecek.
Bu kadar item vermemezlik olamaz. yirmi tane bundan koyuyorum, tamam mı? Ondan sonra diyorum ki sitenin en pahalı kasaları gelin abi buraya. Oo, <laughs> bunlardan ben hiç açmadım bu arada. Oğul açtım mı lan? Hiç açtım mı hatırlamıyorum beyler. Galaxy random kasa vereceğim burada, tamam mı? Bunu biliyoruz zaten. Oğul'dan da koyacağım. Bundan da koyacağım. Redstone diyor sekiz yüz dolar. Koysak bundan ne oluyor? dört bin. Kanka az fazla oldu sanki ama yani yedi bin onları satayım. Bunu da kaybedersek yedi bin kaybediyoruz beyler. Ben şöyle bir şey yapacağım. iki ve iki City'deyim. Yanıma Betty'yi çağıracağım abi. Hayır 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 hayır. İptal iptal iptal. Yanlışlıkla random çağırdım beyler. Aynısını kurdum, tamam mı? Yine City diyorum. Abi bot seç. Niye Betty? Bir önceki videoları izleyenler biliyor arkadaşlar Betty'nin olayını. Güzel çekiyor çünkü. Karşıda random diyorum ya. Let's go. Poker ve nerd geldi. Hiç şaşmaz. Karşıma ben ne zaman çağırsam random ya poker geliyor yanımda değilse ya da Betty geliyor arkadaşlar. Fix. Bu sitede böyle. Bu iki bot harbiden hep karşıma geliyor. İlginç ya. Ya biri geliyor ya diğeri geliyor kanka. Dur bakalım. İşte bundan bahsediyorum arkadaşlar. İşte bundan bahsediyorum. Ne gelecek oraya? Ne gelecek oraya? Ne gelecek oraya? üç bin dolar gelecek. Let's go oğlum Betty. Adamsın. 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 Güzel. Bunun devamı olsun. Bak bu senaryo yaşandı arkadaşlar. Bu sitede ben bu olayı daha önce yaptım. Daha bir hafta önce yaptım amına koyayım. Biliyorum çünkü bu kasanın ruhunu biliyorum. Verecek abi. Bana da verecek. Bana da verecek. Yolla beş bin atmazsan ananı s**eyim. beş bin atmazsan bin ya bu. Abi bin bile değilmiş. Neyse tamam, o da olur. O da olur. Kötü değil arkadaşlar. altı tane kasa parasını çıkartmış oldu. Zaten şu ana kadar yedi tane açtık. Gayet okey yani. Bakalım daha bir bu kadar daha açacağız. Umarım adamlar çekse kötü olmaz ama bizim kadar çekmesinler tabi derken iki royal. iki royal bir dakika. Lütfen be. Hadi bir üç beş K daha. Çok güzelsin oğlum. Bir let's go lan. Arkadaşlar bu bot. Bu bot ne? Bu bot ne kanka? Karşıya da gelsin ya. Lütfen çeksin abi. Karşıda çeksin. iki bin çek. Çek abi, ver karşıya da. Ver karşıya da. Kazanıyorken çekmiyorlar arkadaşlar. Ben bu olayı anlayamıyorum ya. Ver abi karşıya şimdi. Niye çekmiyor koyayım? Ver. Ver baba. Döktür. İste döktür kanka. Sökül koyayım ha. Ver baba iki K üç K yolla, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. yedi bin beş yüz dolardayız ama koyayım. Ver ver, hiç sıkıntı, problem değil. Ver bin dolarları ver. Oh be. Bu battle var ya her türlü lose'ladığımızı çıkaracak arkadaşlar. Üstüne bayağı da para koyabiliriz. Tabi şu dakikadan sonra ne olacağına göre o değişir. Kelebeğin gelmesi yok mu? Daha önceki o yaptığım videoda gelmişti. Dur bakayım. Çok gösteriyor. Bir dakika. Bir dakika. Hocam. Hocam. Okey. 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 Tabi sıkıntı yok. Kafa kafa. Gayet okey. Gayet okey kanka. Kelebek değil ama olsun. Bin bin gayet hoş. Bu kasa harbi güzel beyler. Büyük o yüklü oynuyorsanız harbiden güzel kasalardan bir tanesi ve kendinize güveniyorsanız. yüzde sekizlik bir kasa, çok zor bir kasa. Dur bakayım. Bin bin verme abi. Bir beş atıyorsan at, atmıyorsan da atma koyayım. altı yüz mü bu? yedi yüz yetmiş, tamam yani okey. Atma diyerek biraz abartmış olabilirim ama oğlum neler çıktı? Biz dört yüz, yanımızdaki eleman altı K. Dur bakayım ne olacak merak ediyorum. Bu arada hiç bilmediğim kasalar var. Hol var. En sonunda sekiz yüzlük bir kasa var. Nedir ne değildir bilmiyorum. yüzlükler Royal geldi. Burada maksimum çıkacağı bin kanka Royal'den. Ben sana söyleyeyim beş bin. Ananı s**eyim. Ananı S**eyim. Aynen maksimum bin. Aynen aynen. Aynen kanka maksimum bin. Aynen aynen. Abi neler çıktı? Neler çıktı? Bir dakika. Arabesk kasası tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar buradan çok sakat şeyler çıkabilir. Hall kasası bu. Abi bir altta Medusa var. Ananı satayım. Son kasadayız. sekiz yüzlük. Adamları şöyle bir iki üç K verebilir ya. Okey okey kanka, ne aldık? on iki bin aldık arkadaşlar. Şu battle'ın güzelliğine bir bakar mısınız abi? Şu battle'ın güzel abi, bot Betty, birazcık bot Betty'yi yüceltebilir miyiz arkadaşlar? Hayatımın en iyi kararlarından birini vermiş olabilirim Betty'yi bugün yanıma çağırarak. Neler çık o am koyayım ya. Neler çıkarttı falan eyvallah da yedi binlik StatTrak A K Fire Serpent'ı ne yapacağım abi ben? Skin Changer. Burası Skin Changer arkadaşlar. Burası Skin Changer. Bunları bir güzel bir şeyler yapalım siteciğim. Sen bana ne veriyorsun? Ne veriyorsun kanka? Hatta dur lan, bunlar çekilir. Şu M V'yi verelim. Şunları verelim. Şunu verelim. Yani çok da güzel bir item yok beyler sanki ya. M V A K Fire Serpent'ı ne yapayım baba? Var zaten. Şundan üç tane falan var envanterde. Koyayım. Paso bundan çekiyoruz. Bir de stiletto çekelim. Bayağıdır stiletto çekmiyoruz kanka da bu bin yüz dolar diyor. Geri kalanını da sonra bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Tutup ben bu StatTrak bir de A K çekmem, öyle diyeyim size. Yanına da bir yirmi dolarlık item alalım size. Bu videonun gibi olsun kanka. yirmi beş diyelim hatta ona. Şöyle bir de Deagle kardeşim size akıtırız. on beş eksiniz var diyor. Hemen on beş eksimizi kapattık kanka. Şöyle üstüne kalan yirmi doları da bakiye verecek. Arkadaşlar bir şeyleri biliyoruz. Yapıyoruz bu sporu diyorum ben. Daha bir şey demiyorum kanka. Tertemiz. Tertemiz arkadaşlar. Harbiden tertemiz. O A K'yi keşke bir baksaydık neyle değiştirebiliyorduk. Neyse az sonra bakarız. Senin free'leri bir ayrı olay arkadaşlar. Senin free'leri ayrı bir olay. Sizdeki sinek kasası ayrı olay. Bot beti up ayrı bir olay. Yani yok böyle bir şey kanka. Bu site harbiden bazı konularda çok iyi kanka. Bu Royal System falan. Bilmiyorum, şu an bana en iyi sitelerden biri gibi geliyor arkadaşlar casehug. Güzel oldu kanka. Bugün havadan on iki K dolar mı koyduk? Evet. Yani baktığımda o aldığımız battığımız en baştaki üç K falan da free'dendi. Onu da toparladık. Bayağı da profitteyiz anasını. Öyle böyle değil. Öyle böyle değil kanka. Ben burada size bir giveaway daha açıyorum arkadaşlar. Şu Huntsman'lardan bir tanesini sizlere verelim. Kanka buna da yirmi dolar atıp katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Videonun başında ne demiştik? Üçlük var, yirmilik var. Bir yirmilik daha açtım. altı yüz at pardon yirmi attıysanız hepsine beraber katılabiliyorsunuz. Hatta bir onluk da mı açsak kanka, ne yapsak, dur bakayım. Bir de şu A K'yi verelim kanka. Bu da on olsun arkadaşlar. Dümenden bunu da öyle açtım bakayım. Bunların hepsine yirmi attıysanız dediğim gibi otomatik olarak katılıyorsunuz. Link, gerçi otomatik olarak katılmıyorsunuz. Buradan butona basmanız gerekiyor. Hepsinin linki açıklamada olacak. Oradan gidip katılabilirsiniz. İnanılmaz bir video oldu. on K'yı alıyorum gidiyorum kanka. Şu şey düzeldi mi ona bir bakayım. Ne çekebiliyoruz kanka buradan? Şuna. Ama yok ki ya güzel bir tane. Prince B S. Bunları koysam daha büyük bir şey. Oo bir dakika. Ama StatTrak bunlar niye hep StatTrak? Abi ben bunu bekletirim. Dragon Lore, Dragon Lore bir şey çekerim. Siktir git. Bu ne ama hep StatTrak kanka. Ben bunları çekmem. Sitenin envanteri öğlen on birde yenileniyor arkadaşlar. Eğer böyle baktığınız çekebileceğiniz güzel bir item yok. Diğer gün öğlen on birde çekebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu yoluk bu kadardı. Garip ve güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Takılmak isterseniz tekrardan hatırlatmış olalım. Artı butona tıklayıp buradan promosyon kodu geri bölümüne X M kodunu yazıp o kadar unutmayın. Bedava lisent yüz onluk ekranızı bu şekilde alabilirsiniz. Bütün yöntemlerde geçerli dediğim gibi. Discord'da da gelmeyi unutmayın. Çektiğimiz Deagle'da sizlere hediye edeceğiz oradan. Linki açıklamada, oradan gelip katılabilirsiniz. Her gün yapıyoruz. Bilginiz olsun. Şartlar da çok basit. Abone ol, bildirimleri aç, Bu like at, yorumları Discord linkini içeren videoyla alakalı bir yorum bırakıp katılabilirsin kardeşim. Haberin bilgin olsun. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.